Bugün ne çekiyoruz anne?
Ne çekiyoruz Enes?
Zeynep'e kışkırtma yapıyoruz.
Arkadaşlar bu gördüğünüz sünnet resimleriyle Zeynep'in odasını kaplayacağız.
Evet.
Bana bana yaptığının intikamıdır.
Zeynep çıldıracak. <laughs> Maşallah kırk bir kere
Maşallah yazıyor maşallah.
<laughs>
sünnet oldu Zeynep. <laughs> Ay çıldıracak bunları görünce arkadaşlar. Enes'e de gelinlik yapmıştık yani, ne yapalım yani.
E yani karşılıklı bir şey.
Abime kışkırtma.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir resim yaptırdık. O zaman Zeynep evde yokken ne yapıyoruz?
Hemen odasına gidiyoruz ve dolduruyoruz.
Kışkırtma.
Hadi Cookie burada kalsın. Cookie ile uğraşamayız, o izin vermez.
Harbiden.
Hadi gidiyoruz. Hiranur nerede Enes?
Benim önden önden gitti, görmedim ben.
E nereye gitti? Hani yok burada.
Anne nereden bileyim nereden gitti?
Nereye gitti ya? Kız Hiranur buraya gel.
Allah Allah.
Neyse biz başlayalım. O gelir herhalde birazdan.
Evet bence de.
Banttan şey yap. Bant çık, ne oluyor?
Hareket ediyor.
Sa- <laughs>
Nasıl?
Altta ayak görüyorum. <laughs>
Ya Allah Allah.
Girmiş gene masanın altına arkadaşlar.
Ha, ben diyorum bu nasıl hareket edebiliyor?
Bizi kandırmaya çalıştı ama Hiranur ayağını gördük.
Ya.
Şimdi
Ya.
Anne, ablam gelince de yapalım.
Ha. E sen de düzgün böh yap. Düzgün yapmıyorsun, korkmuyor
böyle.
Ya ver, ben onu açarım.
böh diyor. Böhten kim korkar?
Ben bunu açamıyorum.
Ver.
Açın hadi ver. Z- e, Zeynep diyesim geliyor, ne
Zehra mı benim?
Ah.
Zehrası ya. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar ama yap, yanaştırsana çocuğu.
Nereye yanlış?
Ha.
Böyle düz mü?
Evet.
Ha, hayır.
Böyle.
Tam öyle duruyor zaten. Yamuk olmasın.
Ya düz mü?
Yamuk duruyor.
Düz düz.
Lan düz mü yamuk mu? Bir
Ya sen görmüyor musun? Buradan bak.
uzaktan daha doğru.
Ay. Arkadaşlar bir resmi yapamadık ya.
Ha.
Heh, hadi bakalım Hiranur.
Gel.
Ya anne, sen bunları yanına alsana.
Sen ver. Bence de yanına alsana ya.
Gel.
Al bunu da.
Senin odanı kaplarken Zeynep tık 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 yapmıştı.
Evet. Şimdi geldik en sevdiğim kısım.
Çok da yan yana yapma ya. Resim biraz şey olsun. Biraz kenarından aynı hizada olsun.
Anne, en sevdiğim
Ha,
Şöyle.
kısım.
iyi tamam öyle iyi. Ay, var düzgün koparsaydın. <laughs> Yamuk bunları buraya koyalım arkadaşlar. Maşallahınızı alırız kızıma.
<laughs>
Yorumlarda Zeynep'e maşallah yazın. Değil mi? <laughs> Bak Enes çok da ayrık yaptın. Bak onu çok ayrık yaptın. Ayrıkları da hizalı olsun. Biraz daha getir. Heh. Arkadaşlar çok güzel resim yaptırmışım.
Aa, bak bu sefer düzgün oldu.
Beğendiniz mi? Enes'in gelinlikli resmi daha güzeldi ama bu da güzel. <laughs>
Ya.
Ya ablamın kafası birazcık şeye benziyor.
Neye benziyor?
<laughs>
Ne diyorsun kızıma? Şop tabii ki canım al yani. <laughs>
Abim yamuk gidiyor.
Ya beğenmiyorsun.
Ya yamuk değil ya, aynı hizada işte.
Beğenmiyorsan sen yap diyor.
Ha.
Duydun mu?
Pardon.
Arkadaşlar şimdi bizim e, Resul'ün arabasını böyle resimlerle kaplayalım mı? Kaplayalım diyorsanız yorumlara yazın. Babana kışkırtma Enes.
<laughs>
Babanın arabasını bu resimlerle kaplayalım. Senin var.
Benim resmim mi kaldı?
Zeynep'in <laughs>
Bu bize kışkırtma oluyor bence. Bu ama olmuyor.
hepiniz olur işte.
Hayır anne.
<laughs> Hiranur'un da vardı. Bunu nereye soktuysa resimleri yok ortalıkta.
Anne anne.
Herhalde attı onları. Seninkiler güzeldi bir de yani.
Anne.
Ne?
Anne babamın arabasını stickerlarla
Biraz sesli konuşabilirsin. Baban yok.
Stickerlarla.
Stickerlarla mı? Resimlerle kaplasaydık önce be.
Ver.
Bir sürü resim var. Kaplayalım yani, değil mi? Şimdi tamam, bu kadar yeter. Aşağı, aşağı ve yukarı yap. Bir de şu boşluğa yap Enes. Şu boşluğa yap.
Ay anne pürüzsüz yaptım, çok güzel.
Yukarıya yap bir sıra, sonra da aşağı yaparsın.
Aşağı yapayım önce.
Ay Zeynep gelmeden buraları bitirmemiz gerekiyor.
Böyle iyi mi?
Evet.
İyi.
Anne.
Ne?
Fotoğrafları yatağa da koyalım mı? Yatağın altındaki fotoğraflar var ya buraya koyacağım.
Ver.
Şöyle şöyle koyalım, onun altına da şeyler
Ver ver bant ver.
Ya biraz sesli konuş.
koyalım.
Ay, yemin ederim ben zor duyuyorum. Çok da büyük koparmasana, bantı bitirdin. Şuna bak. iki metre bant. Şey oluyor, duvara da büyük geliyor. Küçük küçük yap.
Evet.
Anne ama malzemelerini saklayalım mı?
Hep bant oldu resimler. Ay Allah'ım, bu da öyle çıktı. <laughs> Ya sen şunları niye çıldırmadın?
Ya ama böyle çıldırmıyor ki.
Bu resimleri görünce çıldıracak tabii ki de. Sen şey yap. Bantları küçük küçük kopar.
Çok büyük.
Kocaman kocaman.
Vallahi resme çok bant yapma Enes.
E ne yapayım?
Ya da yap neyse. Küçük küçük yap biraz da sen kopar.
Aa.
Ha, öyle olsun. Dın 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 dın. Hey.
Dın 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 dın.
Ey Zeynep şimdi arkadaşlarıyla gezmede. Gelince şak şak şak.
Şak şak şak.
Yani biz ona böyle bir kışkırtma yapacağımızı ima etmiştik ama ne olduğunu bilmiyordu değil mi Enes?
Evet.
Aa!
Enes'e Enes'e gelinlik videosunda Enes onu demişti, sen görürsün.
<laughs>
Aklımıza da bu geldi.
Ucu gitti bunun.
Şimdi bir de açmakla uğraşacağız.
Aa, buldum.
Buldun mu? Aç hadi o zaman. Arkadaşlar bu resmi beğendiniz mi? Hiç yorum yazmıyorsunuz. Bir yorum yazın. Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Nasıl bir içerik istiyorsunuz değil mi? Hiç yorum yok yani.
Açalım.
Çok ayıp.
Sadece shortslara geliyor yorum bol bol.
Çok ayıp, çok ayıp.
<clears throat> Çok ayıp, gerçekten çok ayıp. Dur bantı açayım da geleyim. Bir tane de aynasını yapıştıralım arkadaşlar. Aynaya baktıkça kendini sevsin. Bir tane de şöyle buraya yapıştırdık. Duvarımızı da böyle yaptık. Çok güzel oldu.
Ya anne.
Sünnet kızı. Ne?
Sakın.
Neyi saklayalım?
Bunu.
Allah'ım ya Rabbimden geçen de onları sakladın.
Ya.
Hep aynı şeyleri saklıyorsun.
Aa, bunu saklamadık.
Komple şu çantayı sakla bari.
Bunu saklamadık.
<laughs> İyi tamam hadi sakla. Enes nereye gitti ya? İki saniyede kayboldu. Enes.
Çantayı nereye koyacağım?
Çabuk buraya gel.
Anne, şu çanta var ya, çantanın arkasında.
Ne? Gözükür ki oradan. Gözüküyor ki.
Böyle.
Evet.
Ya.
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 Onun içine koy. Aç da koy. Kışkırtma kışkırtma. Daha çok kışkırtma.
Üst üste.
Üst üste. Kapanıyor mu?
Kapanır kapanır.
İyi hadi. Birazdan gelir. Dın dın. Dın dın.
Kapanmıyor.
Kapanmıyor. <laughs> Hiranur ya. Sıkıştır şöyle biraz ya. Ne oldu? Çantanın içi dolu. Ha, oluyor oluyor hadi. Oldu. Hadi bakalım biraz bekleyelim. Gelir biraz sonra.
Okey.
Hiranur, şu hırkanı, şu bantı, şu bantları alın.
Hmm.
<gasps> Çabuk git kapıyı aç.
Hemen.
Gözleri kapat buraya gelirken. Çabuk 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 şunları al. Hırkanı şu eşeğe koy. <laughs> Eşeğe koy istersen. <gasps> Şunları da alalım arkadaşlar. Böyle bantlar yapıştı kaldı. Buraya çöpe atalım.
Eşek gel buraya.
Eşek.
Eşek sıpası sana.
<laughs> Hırka, hırkanı da koymadım demezsin yani.
Yani.
Yani. Dur bekle gelir şimdi.
Ben şurayı düzenleyeyim bari, bu ne ya?
Düzenle bari, düzenlemiyor sen düzenle. Zeynep.
Hani gene ne yaptınız ya?
Sakın gözünü aç.
Sürpriz. Çok güzel bir sürprizimiz var.
Açmayayım mı gözümü?
Açma gözünü aç seni kadar açma.
Üstünü başını ne yaptın? Sular içinde mi sürttün? Ne yaptın?
Ne olmuş ki?
Su lekesi olmuş hep üstün.
Ha bir şey olmaz.
Gel.
Anne neredesin ya?
Dın dın.
Gözüme ışık geliyor.
Dın dın.
Bir dakika.
Enes getir şunu. Getir şunu.
Dur.
Ha. Şimdi aç gözlerini.
Açmasam mı?
Aç aç.
Aç.
Çok güzelsin ya.
Açmayayım.
Bak.
<laughs>
<laughs>
Anne bu ne?
Maşallah.
Maşallah. Subhanallah. Ne deniyordu bir de ya? <laughs> kırk bir.
Oldu da bitti maşallah.
Oldu da bitti maşallah.
<laughs>
Nazar değmez inşallah.
Anne. Şaka mı yapıyorsunuz? Bunlar ne ya?
Ne oldu?
Şaka değil ki Zeynep. Ne şakası?
İyi, kişi bağırıyor.
Kışkırtma.
Anne ya abi sünnet çocuğu olmuşum ya.
Ya çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Yorumlarda yazın ya.
Anne ablam benden daha küçük galiba.
Evet.
Hiç güzel olmamış.
Bak aynaya koyduk. Her gün aynaya bakıyorsun ya, kendini orada gör.
Ve ayrıca bir şey söyleyeceğim.
Ders çalışırken de burada böyle kendini seversin.
Çıkarmayacağım sanki. Evet, psikolojimiz bozulsun diye herhalde.
Ayrıca bir şey söyleyebilir miyim?
Getir şunu, getir bari.
Makyaj çantan yok.
Ya Hiranur abi şaka mısın? Ya şaka mısın abi? Bu sefer tek tek dediğini hepsini birden yok etmiş ya.
Ya tek tek uğraşıyor dedim bari toptan hepsini sakla.
Annem dedi.
<laughs>
Anne sen de iyi yardımcı. Annem.
Ağla kudur zırla. <laughs> Hiranur ya. Şuradan alıyor tek tek, dedi ki şey yapayım. Dedim daha onları geçen koydum, bari toptan sakla. Bulur.
He, güneş kremlerimi saklamamak için.
Dedim bulursan senindir.
Anne çıldırtmayın ne?
Bulamazsan bizimdir.
Ne demek benim? Siz makyaj mı yapıyorsunuz? Ben yapıyorum.
E, yapmıyorum ama yaparım, ne olacak?
Onlar benim. Ya onları biriktir biriktirip alıyorum ben.
Ne?
Paralarımı biriktirip biriktirip alıyorum.
Biriktirip alacaksın tabii, her gün para veriyoruz değil mi kız?
E o zaman geri verin şimdi.
Nereye gitti bu Enes gelmiyor? Enes! Hiranur kız resimleri unuttu. Buna ona <laughs> makyaja gitti. Sen niye hemen söyledin?
Ya anne bunları kim sökecek ya?
Şimdi resimli...
Bir de bir sürü yapıştırmışsınız. Ben de tam...
Şimdi resimlere mi üzülsün? Makyajına mı üzülsün? Hiranur dur dur dur. Duvarları aşağı söktüm. Buraya da sökme Allah'ını seversen.
Ya buraya da sökersen çıldırırım bak. Yemin ederim aşağıda aşağıda sinirlenmedim ama burada sinirleniyorum.
Şımarma.
Benim odam.
Gitti duvarı mahvettim. Bir daha yapma. Aslında Hiranur'un üstüyle daha uyumlu oldu sanki burası.
Anne.
Aman aman ha.
Ya abi vay bir sürü ben var ve bana bakıyorum.
<laughs> Anam. Cookie.
Gitti ya.
Anne ben sökemem bunları. İşim gücüm var, siz sökün.
O zaman ders çalışırken kendini izlersin.
Aa, ben hiç sökemem.
Elimi sürmem.
Ay yırtacaksın.
Bu kolay çıkar da öbürlerini ne yapacağız?
Çıkaracağım yavaş yavaş.
Bilemiyorum. Duvarları boyasını kaldırmadan çıkar.
Anne ben çıkaracağım.
Zeynep. Enes yaptı. Enes çıkartsın.
Bana ne be?
Bence de.
Arkasına taksaydın. <laughs>
Benim odamdaki fotoğrafları Zeynep söktü mü?
Rabbi.
Sökmedi, kaçtı.
Ha.
Söktüm ya.
Nerede söktün?
İftira.
Ben söktüm Enes'le birlikte.
İftira atıyorsun.
Ben yardım ettim.
İftira.
Evet.
Hem yapıştırmaya yardım ettim hem sök-
Evet.
Ben de yapıştırmaya yardım ettim.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu. Yorumlarda yazın.
Makyaj malzemelerini bulsana hadi.
Bekliyorum yorumlarınızı.
Ay makyaj malzememi unuttum.
<laughs> Hiranur hatırlatıyor sana.
Ya nereye koydum ya?
Hadi onu da ara bul bari.
Ya anne sakın söyleme.
Gerizekalı.
Videodan sonra söyleme.
Söylemeyeceğim. Hiç aklına gelmeyecek bir yerde. Hiç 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 hiç.
Hiç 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 hiç.
Evet.
Anne belli ediyorsun ya.
Hayır, nereden belli diyorum ya? Yatakta yok ki. Zor bir yerde. Zor.
Anne ne? Odam zaten küçücük küçük. Nerede de olabilir.
Küçücük odayı bulamayanlar var. Nesi var? Gayet iyi.
Eşek.
Ya bir dolap sığsa iyi olacaktı ama.
Bak
Dolabım yok.
Bak eşeğini de kullandık.
eşek.
Eşeğimin kulağım.
Evet.
Kalsın ya. Ay Dyson'ım da oraya gitti.
Dyson nerede? Onu da oraya koyduk. Şu masada çok kalabalık yapıyor kocaman. He, hiç aramıyorsun ki, nereden bulacaksın?
Anne odamda bakacak yer yok ki. Nereye bakacağım ya?
<laughs>
Her yer açıkta zaten. Allah aşkına kapalı yer yok.
Hiranur cadı kahkahanı at be.
Drama mı?
<laughs> Tam cadı gibi yapıyor, görüyor musun?
Anne şunları sökek bari.
Dur kız dur, sökme, gayet güzel duruyor ya. İki üç gün dursunlar burada.
Anne ya abart ya.
Ne abart?
Gece sabah uyanınca bunları, gece uyurken bunları mı göreceğim?
Gayet iyi. Evet.
Gece rüyamda kendimi sünnet çocuğu gibi görmeyeyim.
Rüyalarına girer.
Enes gelin olarak gördü, ne olacak?
Tamam da söktün siz onu.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Anne ablamın suratı neden şey noob gibi?
Bir şey söyleyeceğim. Enes nereye kaçtı? Lan Enes! Buraya gel, çıldırt Zeynep'i. Nereye gittin? Kaçtın
Çıldırt
Abi çabuk gel.
git.
Zeynep'i be. Anne de tam kışkırtma çeşidi ya.
Evet. <laughs>
Ki kışkıracağım az kaldı.
Kışkırtma çekiyoruz zaten.
Anne. Bak nerede?
Enes makyaj malzemesi bulamıyor. Yardımcı ol.
Hayır abi, hayır. Ya, lütfen yardımcı olma.
Hatta şöyle alayım bir de şunu şuraya koyayım.
Yardımcı olma, sinir et. <laughs>
En arkaya.
Ne yaptı şimdi?
Allah abi.
Hazır.
Ya iyi sene kolum ağrıdı be. Orada yok ki zaten, <laughs> tepelere çıktın. Ay.
Anne ya ne yapıyorsun?
Ay şükür. Ya bak ya. Ya.
Abi.
Zeynepciğim hadi artık makyaj malzemeni bul. Bulabilirsen.
Tuz hayvanı.
Hayvan.
Hayvanım.
Hayvan hayvanı tutuyor.
<laughs>
E sen de hayvansın.
Anne.
Cookies cookies yerim seni, tipini tipini tipine.
Yok çöpe at.
Ne zaman çöp atamazsın?
Atacağım.
Bak konuş.
Ay çok yaklaştın.
Anne ya.
Çok çok yaklaştın.
Ne yaptın?
Hiranur insene şuradan, öf, in aşağıya. Ha, çantası ağırlaşmış.
Allah Allah ya.
Ya zor sürdü zaten.
Allah Allah ya.
Bu Zeynep'in telefonu değil mi?
Evet.
Evet.
Al kaçır, al kaçır, al kaçır, al kaçır.
Ya Rabbi.
Ya sünnet kışkırtması nelere döndü.
Aa ben de neden bir şey alıp kaçırıyorum?
Artık gerçekten kafayı yiyeceğim sanırım ya.
Ağla diyorlar Zeynep.
Biberiye yağı.
Ne yapacaksın?
Alacağım.
Ya oğlum.
Ya.
Kaçıracağım bunu.
Anne harbi sinirleniyorum artık ya.
<laughs>
<laughs>
Sen kışkırtmasını yaptığında bir gör bakayım. Sen okuldayken sana kışkırtma gör.
Arkadaşlar Hiranur'a nasıl bir kışkırtma yapalım, yorumlara yazın.
Hayır.
Bırak.
Hayır.
Bağırma.
Olmaz.
Sen bağırdın mı Cookie çıldırıyor.
Bırak.
Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, Hiranur'a kışkırtma gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı ve bildirim açmayı
Ya arkadaşlar bir
Bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın.
ya bir şey diyeceğim.
Ya bir söyle de çocuk lafını bitirsin ya.
Beni seviyorsanız şey kışkırtma gelmesin deyin.
Gel gelsin diye. Siz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs>
Bay bay.
Bay bay.